ElHarezmi, dokuzuncu yüzyıl İslam dünyasının önemli bir bilgini, matematikçisi ve astronomuydu. Muhammed bin Musa ElHarezmi olarak da bilinen ElHarezmi, İslam Altın Çağı'nda etkili olmuş bir bilim insanıdır. Yaklaşık olarak yedi yüz seksen ile sekiz yüz elli yılları arasında yaşamıştır ve Özbekistan'a bağlı Harezm bölgesinde doğmuştur. Bağdat'ta Abbasi Halifeliğinin sarayında çalışmıştır. El-Harezmi'nin matematik alanındaki çalışmaları özellikle cebirin kurucusu olarak kabul edilmesini sağlamıştır. Kitab al-Muhtasar fi Hisab al-Cabr vel Mukabala adlı eseri cebirsel problemlerin çözümüne yönelik önemli bir çalışmadır ve bu eser algebra teriminin kökenini oluşturmuş. Astronomi alanında da etkili olan ElHarezmi, Zikzot adlı astronomik tabloyu geliştirmiştir. Haritacılık ve coğrafya konularında da önemli katkılarda bulunmuş, eserleri hem İslam dünyasında hem de Avrupa'da uzun süre referans olarak kullanılmıştır. El-Harezmi'nin çalışmaları matematik, astronomi, haritacılık ve diğer bilim alanlarında ortaya koyduğu temel kavramlar ve yöntemlerle bilim tarihinde önemli bir yere sahip. Onun mirası, Orta Çağ İslam dünyasının bilimsel ve matematiksel ilerlemesinde etkiliydi.